En son nerede kaldık? Sülasi mücerred. Dedik ki fiilin kısımları vardır. İşte fiilin kısımları söyledik. Fiil ya sülasidir veyahut da rubaidir. Sülasi de sülasi mücerred. Emme sülasiyül mücerredu, sülasi mücerrede gelince. O gelince nereden çıkıyor? Emma tafsiliyedir. Tafsiliye diyoruz biz buna Arapçada. Emma-i tafsiliye. Emmayı kullandığın zaman gelince manası, tafsiliye demek yani açıklayan. Bu emma tafsiliyedir. Emma tafsiliye yani biz burada emme sülasiyül mücerredu, sülasi mücerredi tafsil etmeyi ifade ediyor emma. Bunun tam olarak Türkçe karşılığı olmuyor. Biz e, bunu gelince, yani sülasi mücerrede gelince artık onun tafsiline yapacağız anlamında e, böyle bir sülasi mücerrede gelince diyoruz. Aslında normalde Arapçada bu şekildedir. Mantık böyledir. Sülasi mücerred, sülasi el mücerredu, mücerred olan sülasi, soyutlanmış olan sülasi, emma sülasi mücerrede gelince, e, emma sülasiyül mücerredu, yani artık böyle açıklamak bahsindesin. Yani sülasi mücerred, tek sülasi mücerred desen sülasiyül mücerred. Yani sülasi mücerred tamam. Yani ne yani sülasi mücerred? Artık bir bir şeye ihtiyaç var. Yani ya işte sülasi mücerred eğer madisi böyle olursa mudari böyle olur. Artık e, ama emma getirdiğin zaman emme sülasiyül mücerredu, yani sülasi mücerredi tafsil edeceğim ona gelince, yani sülasi mücerred hakkında şimdi konuşacağız, onun tafsilini yapacağız. Anladın mı? O emma o manaları katıyor. Emma tafsiliyedir. O yüzden biz ne diyoruz? Ee, burada Türkçe'de çevirdiğimiz zaman e, en güzel mana ne oluyor? Emmayı getirdiğimizde gelince manası. Emme sülasiyül mücerredu. Sülasi mücerrede gelince, bunu söylediğin zaman e, Türkçe bilen bir insan ne bekler? Bir tafsil bekler değil mi? Aynen Arapçadaki gibi. İşte karşılığı böyle oluyor. Bazı kelimelerin Türkçe'de tam karşılığı yok. Ee, ya da var ama farklı şekillerde var. Mesela burada o, o tafsil manasını ifade etmek için şu emma harfini kullanıyoruz. Bu emma harfini kullandığımız zaman Arap olan bir insan hemen ne anlıyor? He, burada bir tafsil var. Bakalım ne, ne var? Ne anlatılacak? Bunu hemen kulak verir. İşte biz bunu Türkçe'de bir harfle ifade edemeyiz. Bunu neyle ifade ediyoruz? Bir e, fiille ifade ediyoruz. Yani gelince fiiliyle. Anladınız mı? O yüzden tercümelerde her şey tamamen birebir aynı olamaz. E, burada emma e, bir harftir. Sen bu emmayı kullandığın zaman normalde bunun bir karşılığı yok. Yani e, Arapçada bir karşılığı yok. Sadece bir karşılığı var. O da emma tafsiliye manasındadır. Harflerin manaları, harflere mana verilmez zaten.
Normalde harflere mana verilmez. Ama emmay burada getirdiğin zaman birebir kelime olarak mana veremezsin. Ama tafsiliyedir. Sen bunun karşılığını nasıl ifade edebilirsin? Ancak gelince, Türkçe'de gelinceyle ifade edebilirsin. Oldu mu? Sülasi mücerrede gelince. Şimdi diyeceksin sülasi mücerred nedir? Dünkü derste, dünkü ders miydi? Ondan önceki derste geçirdik. Sülasi demek yani üç harfli demek. Bak sülasiyun ismi mensuptur. Oldu mu? Üç harfli. Üç harfli olan fiil demek sülasi. Diyeceksin es-sülasi üçlü demektir. Üç harfli fiil nereden çıkarıyorsun? Hemen diyeceğim ki buradaki eliflerden, eliflamdan çıkıyor. Bakın bunun da Türkçe birebir karşılığı yok. Çünkü bu eliflam neyin karşılığında geliyordu? İngilizce'deki d, yani edat tarif dediğimiz şeyin karşılığında geliyordu. Es-sülasiyu dediğin zaman yani fiilin sülasisi anlamını ifade ediyor. O yüzden dolayısıyla buraya mana vereceğimiz zaman ne oluyor? Es-sülasiyul mücerredu. Sülasi mücerred olan fiil. Oğlum olan da mücerred sıfattır. Sıfat da olan manasını, o, o olan o şey ki, gerçi o şey ki mevsulün manasıdır ama bazen sıfat içinde kullanılıyor. Bu manaları veriyor. Dolayısıyla mücerret olan sülasi, mücerret olan sülasi fiil. O fiil nerede? Fiil eliflamdan anlaşılıyor. Yani es-sülasi belli olan sülasi. O bahsettiğimiz sülasi. O bahsettiğimiz sülasi hangi sülasidir? Fiilin sülasisidir. Değil mi? Biz şimdi tasrif ilmindeyiz. Tasrif ilminde e, fiilin sülasisi olur. Başka sülasi olmaz. Sülasi üç, üçlü demek normalde. O üç harfli, yani üç harfli, o üç harfli fiil. Oldu mu? Es-sülasiden kasıt üç harfli fiil. E diyeceksin tamam es-sülasi üçlü demek. Üçe mensup olan demek. Üçlü yani Türkçe onun karşılığı üçlü demektir. Peki nereden çıkarıyorsun üçlü fiil, üç harfli fiil? Dediğimiz gibi bu elif lamdan çıkıyor. Bu, bu elif lamdan çıkıyor. Çünkü bu elif lam bizi nereye götürüyor? Yukarıdaki sayfalarda ta bizi şuradaki fiile götürüyor. Oldu mu? Biz neyden bahsediyoruz? Fiilden bahsediyoruz. O zaman buradaki es-sülasiden kastımız ne oluyor? Üç harfli fiil oluyor. Anladın mı? Üçlü fiil. E biz şimdi fiillerin harflerinden bahsettiğimizden dolayı dolayısıyla ne kastetmiş oluyoruz burada? Üç harfli fiili kastediyoruz. Yani o elif lamdan o mana çıkıyor. Oldu mu? Ha diyeceksiniz bunu nasıl anlar, anlarız biz? Arapçada biz bunu nasıl anlarız? Arapça tercümede nasıl anlarız? Çok basit bir yöntemi var. Hangi konu içerisindesin? Fiil konusu içerisindesin. Fiil konusunda neyden bahsediyorsun? Fiilin harflerinden bahsediyorsun. Az önce geçti işte dünkü dersinizde huruful asliyeti leti tukabilu bil fa'i vel ayni vel lami salim ne demektir? Asıl harflerinde vav, ya, elif bulunmayan, hemze tadif bulunmayan. Zaten fiilin harflerinden bahsediyoruz. Dolayısıyla o zaman sen burada es-sülasi dediğin zaman ne kastetmiş oluyorsun?
E, o sülasi olan. İnşallah bunu nahiv kitaplarında daha iyi anlayacağız. Oldu mu? Evet. Emme sülasiyyül mucerredu. Mücerred olan sülasi mücerred. Sülasi yani üç harfli. El mücerred soyutlanmış. Nasıl yani soyutlanmış demek? Dedik ya mesela Arapçada böyle bir şey var. H R C. Harace ne demektir manası? Çıktı değil mi? Harace'nin manası çıktı. Peki sen bunun başına bir hemze, bir sin, bir de ta getirsen ne olur? İstahrace olsa, istahrace desen ne olur? Harace çıktı. İstahrace manası ne oldu? Çıkmayı talep etti. Oldu mu? Çıkmayı tabi sintanın birkaç manası var da ben size en kolay olsun diye bunu söylüyorum. Ee, çıkmayı talep etti. Bakın o talep ettiği manası nasıl çıkıyor? Bu sintadan çıkıyor. Çok basit. Bunu binada gö- gördünüz zaten. Değil mi? Ee, İstahrace Zeydun mesela. Zeyd çıkmayı talep etti. Oldu mu? Demek ki bunu fiilin aslı nedir? Haracedir. Kaç harflidir? Bakın H, R, C. Kaç harf? bir, iki, üç harfli değil mi? Sen ne yaptın buna? Bir de hemze, sin, bir de tay ekledin değil mi? Hemze, sin, bir de tay ekledin. İstah ne oldu? İstahrace. Böyle dediğin zaman, istahrace dediğin zaman bunun hepsine ne denilir? Sülasi mezid. Yani sülasi demek üç harfli ama mezid kendisine ne, ne yapılmış? Harf ziyade edilmiş. Anladınız mı? Mücerret ne demektir? Sülasi yani üç harfli ama mücerret yani ne olmuştur? Bu zaitlerden men edilmiştir. Yani içerisinde e, zait yok. Zaitlerden tecerrüt edilmiş. Yani soyutlandırılmış. Anladınız mı? Ama sülasi mezit ne demektir? Sülasi mezit hayır. Yani mezit. Yani kendi üç harflidir ama kendisine ne ziyade edilmiş? Bir tane hemze mesela, bir tane de ta mesela. Veya başka bir misalden örnek verecek olursak diyelim ki kerume. Kerume nedir? Sülasidir. Bak bir, iki, üç tane harfi var. Buna ne diyoruz biz? Sülasi. Ama nasıl bir sülasidir? Mücerret. Anlaşıldı mı? Buraya bakıyorsun. Mücerret yani içerisinde hiçbir tane harf yok. Zait harf yok. Oldu mu? Zait bir harf, yani sonradan eklenmiş bir harf yoktur. Ama ekrama dediğimiz zaman ekrama ne oldu? Sülasidir. Yine aslı üç harflidir. Sülasi yine aslı üç harflidir. Ama kendisine ne ziyade edilmiş? Hemze. Anladınız mı? Yani kendisine hemze ziyade edilmiş olan üç harfli fiil. O zaman bu neyin altına giriyor? Sülasi mezidin altına.
Evet, şimdi biz neyden bahsediyoruz? Sülasi mücerred. Yani bizim bahsettiğimiz şu an kendisine zait olan harf bulunmayan fiillerdir. Ve üç harfli olan. Çünkü bazen kendisinde zait bulunmayan fiiller dört harfli de oluyor. Binada görmüştünüz. Rubai mücerred, dahrece gibi. Kendisinde hiçbir tane harf zait değildir. Zaten bütün fiillerin aslı ya üçtür ya da dörttür. Anladınız mı? Diyor ki sülasi mücerrede gelince fe in şayet kâne olursa. E diyeceksiniz kâne hangi fiildir? Madi. E olursa hangi fiildir? Mustakbel. Nasıl öyle mana veriyoruz? Çünkü diyeceğiz in olduğu zaman in o manayı veriyor. Fe in kâne. Eğer olursa, o in olursa şart koşma manasını verdiğinden dolayı o kâne direktmen mustakbel olur. Gelecek zaman olur. Fe in şayet kâne olursa madihi, hideki damir, bu damirlere çok dikkat edin. Arapçada mana verirken en önemli şey damirdir. Bu zamir nereye dönüyor? Fe in kâne madihi, o sülasi mücerredin. Oğlum sülasi mücerred olan fiilin. Çünkü olan fiillerden çıkarıyorduk. O eliflamdan çıkarıyorduk. O sülasi mücerred olan fiilin madisi olursa ne olursa? Ala feale. Feale üzere olursa. Oldu mu? Feale üzerine olursa, feale vezni üzerine olursa, ala vezni feale. Oldu mu? Ee, eskiden şu harekeler yoktu Arapçada. Bunlar sonradan girdi. Şu harekelerin hiçbirisi yoktu. Yani böyle hareketsizdi bütün ibareler. Dolayısıyla bu kitabı okuyan bir kimse burada feale mi, faile mi, faule mi olduğunu nereden bilebilir? Bilemez. Neye ihtiyaç vardı? Şunlara. Bir fethil ayni, işte bir dammil ayni ev kesriha, değil mi? Bunlara ihtiyaç vardı. Bir fethil ayni, aynefinin fethasıyla. Bunlar bir menziletil mu'cem, yani hareke görevini görüyor. Yani aslında eskiden insanlar ibare okurken böyle demiyorlardı. Fenkâne madihi ala feale bi fethil ayni demiyorlardı. Ne diyorlardı? Fenkâne madihi ala feale, hemen direkt ilerisine bakıyordu. Neymiş? Bi fethil ayni. Ha, o zaman ne, ne okumam gerekiyor ben bunu? Fenkâne madihi ala feale fe mudari'uhu yef'ulu ev yef'ulu diyordu. Yani bu okunmuyordu. Bu sadece e, bakılıp ona göre şu feale okunuyordu. Anladınız mı? Yani sen ibareyi okurken aslında biraz önden bakman gerekiyor ki o ibaredeki harekeyi bilesin. Oldu mu? Tabi bunu her yerde yazmıyorlar. Fethil aynı o damya falan. Böyle karışık olan ibarelerde. Yani feale mesela burada belli değil. Feale mi, feule mi, faile mi belli değil. Ama Arapça bilen bir kimse emme sülasiyyül mücerradu bunu okuyabilir yani. Bunda sorun yok. Anladınız mı? Bunun harekelerini bilir. Ama bunun harekesini bilemez. O yüzden bile, bir Arap'ın bilemeyeceği harekelerde ne yapılırdı? Bu şekilde Bi fethil ayni ve dammiha ve kesriha ila ahirihi. İşte aynel fiilin dammesiyle ve hatta kesresiyle mesela bi fethil hemzeti böyle hemzenin fethasiyle gibi ibarelerle o hareke verilirdi. Değil mi? Bu salimi zaten kaldırmışız. Niye salimi kaldırıyoruz? Çünkü biz sadece sülasi mücerret salimden bahsetmiyoruz. Biz genel sülasi mücerretlerden bahsediyoruz. Bütün sülasi mücerretler eğer madisi feale ise o zaman femudari'uhu onun mudari'ine gelir, yef'ulu gelir. Yani madi feale ise mudari' de yef'ulu olur. O fa in dedik ya, in eğer, o eğerin karşısında geliyor. Eğer böyle olursa böyle olur. O fa o manayı ifade ediyor. Böyle olur manasını ifade ediyor. Fe in kâne madihi ala feale, eğer ki sülasi mücerredin madisi feale vezinde olursa o zaman fe mudari'uhu, bak o zaman fe mudari'uhu mudari'e gelir. Yef'ulu ev yef'ilu. Ya yef'ulu vezinde gelir veyahut da yef'ilu vezinde gelir. Değil mi? Bakın biz biz harekeyi gördüğümüz için sorun yok. Ama bu harekeler olmasaydı ne yapmamız gerekirdi? Nasıl yapacaktık o zaman? Fe mudari'uhu direktmen önüne bakacaktık değil mi? Buraya bir damil ayni ev kesriha diyecek. Ha demek ki yef'ulu ev yef'ilu geliyormuş. Nahvu örnek nasara yansuru ve daraba yadribu. Bakın nasara madi faale veznine gelmiş değil mi? Nasara fiilinin. O yüzden mudara'de ne gelir? Yansuru gelir. Darabe madisi nasıl gelmiş? Faale. Mudara'e ne gelir? Yef'ilu. Yani hiçbir fiil yok ki faale vezninde gelip de mudara'e başka bir vezinde gelsin. Bir fiil eğer madisi faale ise muhakkak onun mudara'e ya yef'uludur ya da yef'iludur. Anladınız mı? Sadece bazen faalenin mudara'e yef'alu da geliyor. Onun şartları var. Söyleyecek. Ve yeci'u mudari'uhu mudari'e gelir. Yine sülasi mücerred mudari'e gelir. O faale vezindeki sülasi mücerredin mudari'e gelir. Ala vezni yef'alu yef'alu vezinde gelir. Fethil ayni, aynı fiilin fethesiyle. Ne zaman? İza ne vakit ki kâne olursa aynu fi'lihi aynel fiili ve lâmuhu ve lâmel fiili harfen bir harf min hurufi harflerinden, o den minden çıkıyor. El halki boğaz, boğaz harflerinden. Yani eğer faal fiil, eğer ki safla aynel fiil ve lamel fiil halk harflerinden, boğaz harflerinden bir tanesi olursa o zaman mudare yef'alu da gelebilir. Örneğin bakın ileride size bir örnek vereyim.
Fetaha yeftahu değil mi? Burada yok zaten. Fetaha yeftahu. Şey, binada görmüştünüz. Fetaha, bakın feta, fetaha, fetaha yeftahu. Yeftahu nasıl okuyoruz? Yeftahu. Bakın yef'alu vezinde okuyoruz. Anlaşıldı mı? Fetaha feale vezindedir. Mudari'e e, yef'alu vezindedir. Ama şartı ne? Lamel fiilde bu ne var? Bunun lamel fiilde ha var. Yani halk harflerinden bir tanesi var. Boğaz harflerinden bir tanesi. Yani bu boğaz harflerinden bir tanesi aynel fiil ve lamel fiilde olmazsa, oldu mu? Fiilin aynel fiil veyahut da lamel fiilinde olmazsa o zaman o fiil mudari'e yef'alu vezinde gelmez. Ne zaman yef'alu vezinde gelir o faalenin mudari'e? Eğer aynel fiil veyahut da lamel fiilde halk harflerinden, yani boğaz harflerinden bir tanesi bulunursa. Bu yeftahu misalinde lamel fiilde ha bulunduğu için mudara yef'alu vezinde gelebilmiştir. Peki halk harfleri nedir? Şimdi onları sayacak. Vehiye, o huruful halk, damir hurufa dönüyor. Sittetun altı tanedir. Nedir onlar? El hemzetu bir, vel ha'u iki, vel aynu, vel gaynu, vel ha'u, vel kha'u. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bunu. Örnek se'ele yes'elu. Se'ele burada aynı fiilde ne var? Hemze var. O yüzden o yüzden aynı fiilde hemze olduğu için mudari'e ne gelmiş? Yef'alu, yes'elu gelmiş. Mena'a yemna'u. Burada ne var? Burada ne var? Lamel fiilinde ayn var. O yüzden mudari'e ne gelmiştir? Yemna'u, yef'alu. Oldu mu? Bu bitti. Peki biz şimdi buradan ne anladık? Demek ki bir fiil feale vezindeyse mudara'nın yef'alu vezinde gelebilmesi için şartı nedir? Aynel fiil ve lamel fiilde halk harflerinden, boğaz harflerinden bir tanesi gelmesi gerekiyor. Gelmese o fiil e, yef'alu vezinde gelmez. Peki diyeceksiniz Arapçada eba ya'ba var. Bak eba aslında ebeyedir. Ya'be ya'beyudur. Ye'beyu yef'alu. Bakın hangi vezin üzerine? Yef'alu. Değil mi? Eba aslı ebeyedir. Feale, ye'ba, ye'beyu. Eba, ye'ba manası men etti. Mena'a ile aynı manadadır. Men etti manasında. Se'ele sordu manasında. Bazen istediği manasında da kullanılıyor. Ee, bu diyecek şazun. Bu kaide dışıdır. Bu eba ya'ba şazun. Kaide dışıdır. Oldu mu? Ee, nasıl kaide dışıdır? Yani normalde eba ya'ba gelmemesi gerekiyordu. Ama e, eba ya'ba gelmiş kaidenin dışına çıkar, çıkaraktan.
Ee, bazen Arapçada bazı e, kurallar şaz olarak e, çıkartılabilir. Burada da eba ya'ba normalde feale yef'alu gelmemesi gerekiyor. Çünkü aynel fiil ve lamel fiilinde halk harflerinden bir tanesi yok. Ama gelmiş diyeceğiz ki bu şazdır. Ha diyeceksiniz halk harfi yok mu? Var. Ama nerededir o halk harfi? Faul fiildedir. Oldu bakın faul fiilde. Aynel fiil ve lamel fiilde değil. Biz dedik aynel fiil ve lamel fiilde olması gerekiyordu. Şazın da kısımları var. Allah'ın izniyle onu yarın anlatacağım. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.